Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde iki defa canlı yayın yaptık ve bu yayınlarımız çok fazla ilgi gördü. E, bu sefer çok farklı olarak farklı bir ortamda sizlerle yayın yapacağız. Tercihlerinizin ikinci günündesiniz ve sizin için çok kıymetli olan bir konu üzerine değineceğiz bugün. Nerede konaklayacağınız konusu üzerine değineceğiz. E, Abdullah Gül Üniversitesi'nin Destekleme Vakfı'nın değerli üyelerinden Ahmet e, Ahmet Hakime Kamil Erciyes Öğrenci Köyü'nden canlı yayındayız sevgili izleyenler. E, bizlere bugün Ferdi, e, Ca-, Ca-, Canan ve Melih e, eşlik edecek. E, onları dinleyeceğiz. Onlar burada konaklayan öğrenciler. Sizlerin sorularını yanıtlayacaklar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ee, başla istersen Melih.
Tamamdır. Merhabalar. Ben Melih Utkan, mimarlık ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, iki yıldır burada konaklıyorum. Yani hazırlıkta geldik ilk kez buraya. Ee, isterseniz tanıtalım, sonra devam edelim.
<laughs> Ee, ismim Canan Aslı Altok. Endüstri Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim ben de aynı şekilde. Konya'dan geliyorum. Ben de iki senedir e, bu öğrenci köyünde konaklamaktayım şu anda.
E, merhaba arkadaşlar, ben de Ferdi Caner Bayram. İstanbul'dan geliyorum. Makine mühendisi üçüncü sınıf öğrencisiyim. üç yıldır bu yurtlarda konaklıyorum.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Bugün e, hava güzel, güzel rüzgarlı bir gündeyiz. Çok keyifli bir ortamdayız. Siz de bu ortamda konaklıyorsunuz aslında. E, buraya gelmeden önce e, şimdi burayı tercih edecek aday öğrencilerin elbette özellikle şehir dışından tercih etmek isteyen öğrencilerin aklında pek çok soru var. Nerede konaklayacağım, ne kadara konaklayacağım, nasıl bir ortamda kalacağım sorusu onların aklını epeyce meşgul ediyor. Onlardan ziyade aileleri de çok fazla tedirgin eden bir konu. O yüzden burada e, aday öğrencilerimiz için canlı yayın yapıyoruz. Sizler buraya ilk geldiğinizde öğrenci köyünü görme fırsatını yakaladınız. Gördüğünüzde neler hissettiniz? Bunlardan bahsedebilir misiniz birazcık bizlere?
Ee, ben genel olarak hani Konya'dan gelen biri olarak birazcık bahsedeyim. Hem öğrenci köyü hakkında e, neler, kaç kişi konaklıyor ve öğrenci köyümüzde kaç tane blok var şeklinde.
Evet, evet.
Şu an e, bulunduğumuz yer aslında Sümer Bez Fabrikası'nın işçilerinin kaldığı eski lojmanlar. Kendileri de zaman zaman ziyarete gelirler. Hatta Kayseri'de bayağı tanınmış bir yer. Hani daha önceden burada konaklayanlar da varmış aynı şekilde. E, şu anda on altı tane blok var e, öğrenci köyümüzün içinde. Bunların on ikisinde erkek öğrenciler, dördünde de kız öğrenciler kalıyor. E, gördüğünüz gibi yeşil, yemyeşil bir ortamdayız. E, benim gerçekten aklımı karıştıran bir konuydu bu. Çünkü Konya'dan geliyorum. Hani Kayseri daha önce hani herhangi bir akrabam da yok. Nerede kalacağım ve aynı zamanda e, maddi olarak da beni ne kadar etkileyecek e, sorusu hep aklımdaydı açıkçası.
Hı hı.
İlk yirmi binden gelen öğrencilere öğrenci yurdumuz bedava bu arada. Hani herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ben de ilk yirmi binden gelen öğrencilerden biriyim. İki senedir burada konaklıyorum.
Hı hı.
Hmm, şu anda hani on altı blok dört, dördü kız, e, demiştim te-, zaten. E, blokların içinde beş tane daire var, e, ve dairelerde dörder kişi kalıyoruz. E, dairelerin için aslına bakarsanız, e, bir ev ortamı gibi söyleyebilirim. Çünkü iki odası var, mutfağı, banyosu, e, özel olarak her eve özel olarak var zaten. E, her odada da ikişer öğrenci kalıyor. Bunun yataklarımız, çalışma masalarımız ve, e, nasıl söyleyeyim, dolaplarımız zaten içerisinde mevcut.
Evet, tüm beyaz eşyalarınız zaten burada yer alıyor.
Aynen. E, her blok için kendi ayrıca çal-, çamaşır makinesi ve kurutma makinelerimiz de bunlara ek olarak da, e, blokların içindeki bir dairede ortak alan olarak planlanmış. Bunun içinde televizyonlarımız ve oturma gruplarımız var. Birlikte arkadaşlarımızla işte film izlemek istediğimiz zaman, maç izlemek <laughs> istediğimiz zaman veya birlikte ders çalışmak istediğimiz zaman projelerde, e, buraları kullanabiliyoruz. E, babam geldiğinde de ben babamla birlikte gelmiştim. Babam da gerçekten hani çok etkilendi ve, e, güvenlik olarak da gerçekten güzel bir yerdeyiz. Çünkü hem emniyetin yanında, e, ve gayet merkezi bir yerde konumlanıyor şu anda öğrenci köyümüz. İki senedir çok memnunum. Gerçekten hani bu yeşilliğin keyfini sonuna kadar çıkardığımı düşünüyorum açıkçası.
E, çok yeşil bir alandayız. Ferdi, peki e, senden dinleyelim birazcık öğrenci köyünü. E, Aslı detaylı olarak bahsetti aslında ama e, çok geniş yeşil bir alana sahip burası ve pek çok spor, e, sportif faaliyete izin veren bir yer. E, senden dinleyebilir miyiz birazcık öğrenci köyünü?
Ee, öncelikle ben biraz baştan başlamak istiyorum. Ben İstanbul'dan geliyorum. Ee, bu yurt konusu özellikle benim aklımı çok karıştırıyordu.
Hı hı.
Çünkü e, özellikle üniversiteye geçen öğrenciler e, artık ailelerin yanında kalmak istemiyorlar. Ya zaten tanıtım günlerine arka, gelen arkadaşlar da, özellikle Kayseri'den gelen arkadaşlar da bunu soruyor. E, o yüzden yurt konusu benim aklımı çok karıştırıyordu. İstanbul'da bir üniversiteye gitsem kesinlikle yurtta kalmak istiyordum. Evde kalmak istemiyordum. O yüzden Abdullah Gül Üniversitesi beş yıl boyunca belli bir dereceyle gelen öğrencilere ücretsiz yurt veriyordu.
Hı hı.
Birazcık araştırdım, bu ortamı gördüm. Tabii ilk senesinde bu kadar hazır olmamasına rağmen belli bir yer bize göstermişlerdi.
Hı hı.
Açıkçası da etkilendim ve burayı tercih ettim. üç yıldır buradayım. Üçüncü yılımı daha yeni bitirdim. Şu an üçüncü sınıfa geçtim. Bir yılda hazırlık okudum.
Hı hı.
E, sporsal faaliyetlerden e, bahsetmek gerekirse iki dönemde iki farklı turnuvalar oluyor. Şu an siz göremiyorsunuz ama önümüzde bir tenis kortumuz var. Sol tarafımızda basketbol, voleybol e, ve diğer tarafta da e, futbol sahalarımız var ve her her dönem boyunca futbol, basketbol, voleybol e, e, ve tenis gibi e, dallarda turnuvalar oluyor çeşitli okullarda. Ben birazcık da kayaktan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, Kayseri'deyiz. Erciyes Dağı, Dağı var. Kışın üç dört ay boyunca e, çok güzel, yani arkadaşlarımızla birlikte kayak yapma fırsatına sahip olabiliyoruz. Nasıl sahip oluyoruz? Okulumuzda kayak kulübümüz var. E, bu kayak kulübümüze üye olarak e, özellikle ulaşım birazcık sıkıntıdır burada e, Erciyes Dağı'na çıkarken.
E, ulaşımı okul tarafı, ulaşım okul tarafından sağlanıyor ve genellikle kışları kayak yapmayı tercih ediyoruz.
Çok güzel. E, zaten sen anlatırken e, sportif faaliyetlerden bahsederken V T R'miz oynadı arkada. Bütün tüm alanları gösterdik arkadaşlara. Melih, peki senden dinleyebilir miyiz? Yani sen mimarlık öğrencisisin ve e, mimarlık öğrencilerinin bitmek bilmeyen projeleri olur genellikle. E, Abdullah Gül Üniversitesi de pratiğe yönelik bir üniversite olduğu için e, pek çok projeniz oluyor, e, pek çok etkinliğiniz oluyor. E, senin için nasıl bir imkan sağlıyor? Özellikle ders konusunda.
Şöyle ki, şimdi ben zaten Kayseri'de yaşayan biriyim ve e, Kayseri'de yaşadığım için mimarlığa, yani mimarlık yazacaktım.
Hı hı.
Dedim ki İTÜ'ye gitsem e, yurdum muhtemelen çok uzak olacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi geldim, burayı gezdim. Benim ailem biraz sıkıdır.
<laughs>
O konuda e, burayı gezdim ve dedim ki ben yurtta kalacağım. Ve yurtta kalmaya başladım. Mimarlık da şöyle bir şey. Biz dört beş gün boyunca eve gitmediğimiz zamanlar oluyor.
Hı hı.
E, bu yüzden yurdun yakın olması çok önemli. Çünkü e, ciddi ihtiyaçlarımız oluyor. İşte e, bir şekilde eve gelmemiz gerekiyor, gitmemiz gerekiyor. Yurdun yakın olması bu açıdan çok önemli ve çok değerli bizim için, mimarlık öğrencileri için. Ayrıca Aslı da bahsetti az önce, projelerimiz oluyor, ortak projelerimiz. Burada ortak alanlarımızda yurtta, okulun çoğu yurtta kaldığı için ortak alanlarda yapabiliyoruz bunu. Hani gece geç saatlere kadar çalışma imkanımız oluyor böylece. Kimsenin işte eve çağırması veya yurda çağırması gibi bir şey yok. Zaten yurt saatleri çok esnek olduğu için saat ikiye kadar yurtta kalabiliyoruz.
Hı hı hı.
Kampüsümüz yirmi dört saat yaşadığı için yirmi dört saat boyunca da kampüste kalabiliyoruz. Yani sonuç olarak yurtta kalmak çok büyük avantaj bir mimarlık öğrencisi için. Her türlü, her bölüm zor tabii ki ama bir şekilde derslerimize destek oluyor burada yurtta kalmak. Ve e, şöyle söyleyeyim ben, ben spor yapamamaktan çok korkuyordum. Çünkü ben lisede çok spor yapıyordum. E, spor imkanları da az önce Ferdi'nin bahsettiği gibi bolca var. Hatta e, geçen yıl benim e, evim basketbol sahasının yanında olduğu için hani bende bir üşengeçlik vardır. Ama on, e, onu bir şekilde yeniyorsun çünkü basketbol sahası yanımızda. O yüzden sosyal açıdan bir yoğun bir öğrencinin bile ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir yer burası.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Yani e, eklemek istediğiniz başka şeyler var mı? Onlardan bahsedelim. Benim soracağım çok fazla soru var aslında sizlere. Özellikle yurtta kalırken e, birlikte hareket etmeniz, e, arkadaşlık ilişkilerinden bahsedebilir miyiz birazcık? Çünkü diğer e, üniversitelerde, yurtlarda e, çok fazla insanlar birbirlerini tanımazlar. E, kendi bloğundaki, belki kendi odasındaki kişilerden en fazla arkadaş edinebilirler ama burada çok samimi bir aile ortamı var. Bundan söz edebilir miyiz birazcık?
Ben bahsedebilirim isterseniz.
Ee, burada dediğiniz gibi hani çok çok samimi bir ortam var. Zaten hani az mevcudu olan bir üniversiteyiz şu anda.
Evet.
Ee, ilk sene geldiğimizde yavaş yavaş arkadaşlarımızı tanıyoruz ve ikinci senede tekrar yurtlarda kalacağımız için hani arkadaşlarımızı birlikte kalabileceğimiz arkadaşlarımızı seçme imkanı da sunuyor ayrıca. Bir dilekçe verdiğimiz sürece.
Hı hı. Evet, bu çok güzel bir şey. Bunu detaylandırabilir miyiz? Yani kalacağınız arkadaşları kendiniz belirliyorsunuz, öyle mi?
Ee, Evet tabii. E, çünkü ilk sene hani belli olmuyor çünkü hani randomly dağıtıyorlar hani odaları bize.
Hı hı.
E, tabii hani anlaşabiliyorsunuz veya anlaşamıyorsunuz veya daha çok anlaşabildiğiniz insanlar illaki oluyor. Daha yakın gördüğünüz. E, hani onlarla birlikte kalmak istiyorsunuz. Hani şu anda ben bir senedir yakın arkadaşlarımla birlikte kalıyorum. Hani hem ödevlerimizi birlikte yapma imkanımız oluyor hem birlikte eğlence e, kısmı da mesela çok keyifli oluyor.
Evet.
Birlikte yemek yapabiliyoruz hani öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında mesela burada doğum günü partilerimiz bizim <laughs> bayağı bir şeydir. Hani burada çeşitli oyunlar düzenliyoruz yine kendi aramızda. Doğum günü partilerimiz oluyor. Hani gece geç saatlere kadar hatta sabaha kadar hani bu çimlerde oturup hani çay, e, sohbet eşliğinde hani çok e, keyifli oluyor hani bu ortamlar. Bunları söyleyebilirim ben de.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Kendi bölümlerimizden bahsedebilir miyiz peki arkadaşlar? Geçtiğimiz günlerde yayın yaptık ama bugün hani yayınımızı izleyen e, kişiler belki o yayınlara denk gelmemiş olabilirler. E, senden dinleyebilir miyiz aslında endüstri mühendisliğini birazcık?
Endüstri mühendisliği benim e, aslında hani lise boyunca sürekli zaten sınava odaklı bir sistemimiz var zaten. Hani üniversiteleri ve e, bölümleri araştırmak için çok bir fırsatımız olmuyor açıkçası.
Hı hı.
E, tanıtım günlerine gidebildiğim kadar hani e, sizlere de hani önerim o. E, gidebildiğiniz kadar üniversiteye gidin, üniversiteyi okuyan arkadaşlarınıza ve hocalarınıza mutlaka danışın diyorum. Çünkü hani çok çok etkili oluyor.
Hı hı.
Dışarıdan çok bir bilgimiz olmuyor çünkü.
Evet.
Endüstri mühendisliği hakkında da ben bir araştırma yapıyordum ama buraya geldiğimde çok çok daha iyi kavradım. Çünkü hani iş alanları nelerdir, alacağım dersler nelerdir, hani okulda ben bunlardan nasıl faydalanabilirim şeklinde. Endüstri mühendisliği daha nasıl söyleyebilirim, diğer mühendisliklere kıyasla bilgisayar mühendisi bilgisayarla ilgilenir, yazılımla ilgilenir veya inşaat mühendisliği inşaattır falan öyle söyleyebilirim. Hani benim tamamen böyle belirlediğim bir alanım yoktu açıkçası söylemek gerekirse.
Hı hı.
Hani hangi alanda çalışacağımı o anda belirlemek benim için zordu. Endüstri mühendisliğinin nasıl bir avantajı var? E, gittiğimizde hani birçok sektörde çalışabileceğim bir alan ve hani sosyal bir mühendislik diyorlar aslında bakarsanız. Hani kişinin kendini tanıması çok önemli zaten mesleğini seçerken. Ben de hani bana en uygun endüstri mühendisliğinin olabileceğini ve insanla birlikte çalışabileceğim bir, daha çok hani etkileşimde olabileceğim bir mühendislik olduğunu görerek endüstri mühendisliğini seçtim. <laughs>
Peki Caner, senden dinleyelim.
Ben makine mühendisliğinden bahsedeyim. Öncelikle neden makine mühendisliğini seçtiğimden bahsedeyim arkadaşlara. Normalde ben sağlık alanında çalışmak istiyordum. Benim üç yıl önce hayalim buydu sınava girmeden önce. Ama tabii ki belli bir dereceye giremedim o sene ve artık mühendisliklere yönelmem gerektiğini düşündüm. Birazcık araştırma yaptım ve bana uygun olan bölümün makine mühendisliği olduğunu anladım. Çünkü şu an çevremizde gördüğümüz iş yerleri olsun her yerde makine mühendisliğine ihtiyaç var. Evet, Türkiye'de en çok e, makine Türkiye, Türkiye'de en çok e, makine mühendisi mezun olabiliyordur. Tam sayısını bilmiyorum. beş bin ile on bin civarı. Ve en çok e, kontenjan olan da makine mühendisidir. Ve bir üniversite kurulduğunda ilk makine mühendisliği kesinlikle kurulur. Ama ben düşündüm, Abdullah Gül Üniversitesi bir kere yirmi kişi alıyordu. Ben Yıldız Teknik de tutuyordu aslında ama e, birinci öğretim iki yüz elli, ikinci öğretim iki yüz elli öğrenci alıyordu.
Hı hı.
Dedim ben iki yüz elli kişi öğrenci arasından kendimi gösteremem dedim. Ama yirmi kişilik bir sınıfta dedim kendimi çok rahat gösterebilirim dedim. Bu yüzden Abdullah Gül Üniversitesi makine mühendisliğini seçtim.
Hı hı.
Onun dışında e, şu an e, staj imkanlarımız da var. Ben beş gün sonra staja başlayacağım. Hocalarımız, öncelikle tabii ki e, hocalarımız bize bırakıyor bu staj işini. Eğer beğendiğimiz bir firma veya şirket varsa biz kendimiz ayarlıyoruz ama eğer biz bir tane, eğer biz bir staj yapacak yer bulamıyorsak da hocalarımız bizi bunlara göre staj yerlerine yönlendiriyor.
Hı hı.
Söyleyeceklerim bu kadar şu anda.
Teşekkür ederiz. E, mühendisliğin dışında tercih etmek isteyen arkadaşlar varsa mimarlıktan e, Melih'i dinleyelim. Melih, sen neler söylemek istersin mimarlık bölümüyle alakalı olarak?
Evet, mimarlık az önce de bahsettiğim gibi gerçekten yoğun ve zor bir meslek ama e, mimarlık çok keyifli bir meslektir. Öz- özellikle isteyen arkadaşlar için çok çok keyiflidir. E, biz dört beş gün ard arda çalıştığımız oluyor ama çok keyif alarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Hatta şöyle ki şu anda bizim bir sera projemiz var okulda. Hocalarımız dediler ki bize işte gelin bizim okulumuzun içinde bir işçi serası var.
Hı hı.
Orayı tekrar tasarlayın. Güzel bir tasarım haline gelsin orası. Biz de üç hafta önce buraya geldik ve üç haftadır bu proje üzerinde çalışıyoruz. Ee, sonunda bir nihayete erdirmek üzereyiz bu projeyi.
Çok güzel.
Sonuna yaklaştık artık. Ee, ve uygulama şansı buluyoruz. Ben daha birinci sınıfı bitirmiş bir öğrenci olarak mimari uygulama şansım olmuş oluyor. Ki bizdeki mimarlık eğitimi de daha çok bu şekilde. E,
Bu bahsettiğimiz sera e, kampüsümüzün hani rektörlük binasının yanında bulunan sera değil mi?
evet, evet, evet bununla öğrenciler ilgileniyor.
Bununla siz ilgileniyorsunuz. Çok güzel.
Ee, biz sekiz kişilik bir grup olarak bununla ilgilenmek istedik. Hocalarımız da hay hay dediler tabii ki. Ee, bunun dışında e, mimarlık eğitimi bizde çok farklı. Yani belki de Türkiye'de uygulanmamış bir sistem, farklı bir sistem.
Hı hı.
Ee, beceri odaklı bir mimarlık eğitimi alıyoruz biz aslında. Ki şöyle bir şey, zaten mimarlıkta birebir ilgi çok önemlidir. Çünkü herkes farklı farklı çalıştığı için, herkesin yaratıcılık zekası, yaratıcılık seviyesi farklı olduğu için e, farklı farklı çalışması gerekir. Biz on beş kişiyiz, bu yılda yirmi kişi alacağız.
Hı hı.
E, yirmi kişiye iki tane hoca düşüyor. Yani iki hoca demek on kişiye bir hoca düşüyor. Yani bu da direkt birebir ilgiyi öne çıkarıyor aslında. Bu mimarlık için çok çok önemli olan bir şeydir. doksan yüz kişilik bir atölyede kaybolmak yerine yirmi kişilik bir atölyede çok rahat bir şekilde çalışabiliyoruz.
Evet. Evet, bu çok önemli bir şey bizim için gerçekten. Peki arkadaşlar, öğrenci köyüne tekrar dönelim. E, zaten e, biz konuşurken arada V T R'lerde öğrenci köyümüzün pek çok imkanı gösteriliyor ve e, binalarımız gösteriliyor. Çok güzel bir öğrenci köyüne sahipsiniz. E, gerçekten insanların burada okuyası geliyor.
Evet.
E, size ulaşım konusunda soru sormak istiyorum.
Şanslıyız o konuda. <laughs>
Yani kampüsten e, öğrenci köyüne ulaşımınız nasıl oluyor? Ne, neyi tercih ediyorsunuz? Çok yakın aslında ama bunu sizden dinleyelim.
Hı hı. E, zaten hani şu an köyümüzü ve köyümüzü diyorum <laughs> artık, hani öğrenci köyümüzü ve e, okulu Birbirine bağlayan sadece şu anda bir cadde var. Hani o caddeye geçtiğimizde okuldayız veya yurttayız.
Hı hı.
Çok çok yakın birbirine. Hani derse geç kalma veya hani okula bir şey için gittiğimizde çok çok rahat ulaşabiliyoruz ve bunun dışında zaten çoğu arkadaşımızın bisikletleri var. Aynı zamanda hani okulda da bir bisiklet, em, aynen bisiklet kulübümüz de var.
Kulübü var bildiğim kadar, topluluğu var.
Ee, bu şekilde zaten hani az öğrenci olduğumuz için yine tekrar hani öğrenciler birbiriyle paylaşıyorlar da bisikletlerini. Hani çok çok keyifli oluyor. İki dakikada hani dersinize yetişebiliyorsunuz <laughs> hani bisikletle, öyle söyleyebilirim.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum ama son olarak e, şunu da eklemek istiyorum. E, sizler ücretsiz konaklayan arkadaşlarımızdansınız. E, burs da alıyorsunuz bu arada ilk yirmi bin içerisinde yer aldığınız için. Sevgili aday öğrenciler, e, Abdullah Gül Üniversitesi ilk yirmi binden gelen tüm öğrencilerini Ahmet Hakime Kamil Erciyas e, Öğrenci Köyü'nde ücretsiz olarak konaklatıyor. E, yirmi binin dışındaysanız çok cüzi bir miktarlara konaklıyorsunuz. Yani diğer e, üniversitelerin veya yurtların fiyatlarının çok çok dışında çok cüzi miktarlarda bir konaklama imkanı oluyor. Ayrıca onun dışında ilk yirmi binden geldiğiniz için e, Abdullah Gül Üniversitesi tarafından size sağlanan burs sizin cebinize kalıyor. Muhtemelen sizlerin de öyle oluyordur.
Evet.
E, başka şeylere harcama, okulla alakalı, mimarlık, mühendislikle alakalı harcama imkanınız oluyordur. Bu çok güzel bir imkan. E, eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Hmm.
Son olarak ben ben lokasyonla ilgili küçük bir ekleme yapmak <laughs> istiyorum.
Benim yok.
Ee, lokasyon olarak meydana çok yakınız biz. Yani meydan Kayseri'de tramvayların ve otobüslerin ortak noktasıdır. Biz buradan meydana bir otobüsle, tek otobüsle beş dakikada ulaşabiliyoruz. Yani bu da çok büyük bir imkan kesinlikle. Bu şekilde e, imkanı olan herkesin kampüsümüze gelmesini istiyoruz. Ayrıca göstermek için bunları.
Evet sevgili aday öğrenciler, e, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Canlı yayınlarımız devam edecek. İlerleyen günlerde e, kampüs turumuza dair bir canlı yayınımız olacak. Kampüsümüzü yakından tanıma fırsatı yakalayacaksınız. Bugün Ahmet Hakime Kamil Erciyas Öğrenci Köyü'ndeydik. Vakfımızın değerli üyeleri tarafından yaptırılan Öğrenci Köyü'ndeydik. Geleneksel yurt tanımının çok ötesinde bir yurttan sunum yaptık sizlere. üç Ağustos, e, üç Ağustos'a kadar e, üniversitemizi ta-, ta-, üniversitemizi ziyaret edebilirsiniz ve öğrenci köyümüzü gezme, gezme fırsatı bulabilirsiniz. E, Ferdi, Aslı ve Melih e, aday öğrenci iletişim koordinatörlüğünden kendileri gönüllü öğrencilerimiz ve sizlere yardımcı olacaklardır. Geldiğinizde aklınızda bulunan tüm sorularda size yardımcı olacaklardır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.